Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde seyrediyorsanız Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en çok istediğiniz ritüel çalışmalarından birisi olan bolluk bereketlik para ritüeli yapacağız. Bu para ritüelini yaparken sizden istemiş olduğum belli başlı şeyler olacak. Bundan birincisi, ben mor olarak sadece bunu bulabildim. Mutlaka yapmış olduğunuz ortamda mor rengi olması gerekiyor. İkincisi kalemim mor. Mor bir kalem buldum. Düz bir kağıt, boş bir kağıt, başka herhangi bir şeye ihtiyacınız yok. Ama bir önceki videolarımda da söylemiş olduğum gibi ritüel çalışması yaparken sizden istediğim ona inanmanız, onun olacağına ve onun hatta olduğuna inanarak bu ritüeli tamamlamanız aslında. Bunu yaptığınız her ritüelde muhakkak ki başarılı olursunuz. Bu bir tavsiye. Öncelikle şöyle, bolluk bereket ritüeli var. Mülk, yani bir şeyler satın almak isteyebileceğiniz bir ritüel var ve birçok kişinin bilmiş olduğu 5-2-0, yani enerjinizi paraya yönelteceğiniz ve hızlı bir şekilde paranın gelmesini sağlayabileceğiniz bir ritüel. Fakat bolluk, bereketlik ve mülk ve satın alma gibi iki ayrı ritüel daha göstereceğim. Çok basit aslında. Ve zaten inanan ve bir önceki videomu izleyenler, yapanlar da bunun olup olmadığını gayet görmüş oldular. Şöyle bir tane kağıdımızı ikiye bölebiliriz. Bu arada bir önceki videomda o gelsin, o arasın ritüeli yapmıştık. Eski sevgilinizi aratma ritüeli yapmıştık. İnstagram üzerinden beni takip edenler bilir zaten. Çok fazla bununla ilgili SS paylaştım. Kimisi işte babaanneme yazdı demiş. Kimisi işte evet yazdı çok teşekkür ederim demiş. Kimisi yazmadı ama haber gönderdi vesaire vesaire gibi dönüşler geldi. O yüzden çok çok mutluyum. Bunu da inanarak yaparsanız muhakkak ki karşılığını alırsınız. Sizden istediğim bu ritüelde biliyorsunuz para çağrısını yapabileceğiniz renkler mordur. Beynimiz, bilinçaltımız bunu mor olarak algılar. Bunu herkes zaten bilir. Benim kalemim ve bardağım mor. Bir tane kağıdımızın üzerine şöyle tekrar baştan yapayım. Bu bolluk bereketlik olacak. Üzerine bolluk. Video çekiyorum. <laughs> Video çekiyorum Burak. Şu an şaka yapıyorsun değil mi?
Abi video çekiyorum, çık.
Özür dilerim.
Özür mü dilersin?
Evet.
<laughs> Ya Burak şaka gibisin ha. Çık hadi. Evet, bolluk bereketlik yaz. Bereketlik ne ya? Kafam karıştırdı. Bolluk bereket yazıyoruz ve şimdi size rakamları kodlayacağım. Bunları şimdi zaten altta da yazıyor olacağım. Evet. Bolluk bereketlikte 7, 1, 4, 2, 7, 3, 1, 8, 9, 3. Bu yani buna inanırsanız şayet bu rakamların birleşmesi size bolluk ve bereket getirecek. Bu rakamların birleşmesine inanırsanız bunu alta yazıyor olacağım. Bolluk bereketlik eşittir. Bu rakamları yazıyor olacağım. Bunu bir kağıda yazıyorsunuz. 7, 1, 4, 2, 7, 3, 2, 1, 8, 9 ve 3. Bu rakamları yazıyorsunuz. Altına dolar işareti yapabilirsiniz. Para yazabilirsiniz. Burada çağrımız daha çok parayı çekmek değil aslında, parayla gelebilecek olan şeyleri çekmek olacak. Yani örnek veriyorum, bir şey almak istiyorsunuzdur. O yüzden paraya ihtiyacınız vardır. Alacağınız şeyi düşünerek bunu yapıyorsunuz. Örnek veriyorum, araba almak istiyorsunuz. Araba çiziyorsunuz. Ne almak istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız onu çiziyorsunuz. Daha sonra bunu ikiye katlıyorsunuz. İkiye katlıyorsunuz. Tekrar ikiye katlıyorsunuz. Çok küçük bir <laughs> çok küçük bir kağıt elde ediyoruz. Ve bunu cebinizde, cüzdanınızda, çantanızda taşıyorsunuz. Birinci ritüelimiz bu. İkincisi de eğer gerçekten sadece ev, arsa, araba gibi herhangi bir şey almak istiyorsanız buna mülk diyebiliriz. Mülk yazıyorsunuz. Mor olmasına özen göstermeniz gerekiyor. Ve 4, 1, 9, 4, 8, 1, 7, 8, 8 ve 1. Bu şarkıya devam edeceğim.
Haplar var.
Haplara bak.
Evet, bu mülk almak isteyenlerin yapması gerektiği bir ritüel. Altına işte almak istediğiniz mülk her neyse, araba almak istiyorum, ev almak istiyorum, ev alacağım, araba alacağım. Yani yapmış gibi, yapacak gibi, bir birikiminiz yoksa varmış gibi düşünerekten, hayal ederekten, bakın enerji burada çok önemli. Almak istediğiniz her neyse bunu kağıda yazıyorsunuz. Araba alacağım. Net alacağım. Almak istiyorum değil. Ev alacağım.
Mor kalemin nasıl olduğunun bir önemi yok. Keçeli kalem olabilir, tükenmez kalem olabilir, boyalı kalem olabilir, önemli değil. Arsa alacağım, araba alacağım. 10 defa araba dedim bu arada. Araba alacağım. Yazıyorsunuz. Daha sonrasında bu rakamı tekrar ediyorsunuz içinizden. Gözünüzü kapatın. Evrenin size bu rakamlarla bunu alacağınız parayı göndereceğini hayal etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi 4, 1, 9, 4, 8, 1, 7, 8, 8 ve 1 rakamlarını tekrar ede ede gözünüzü kapatarak tekrar ede ede hayal ediyorsunuz. Ve daha sonrasında yine bunu kapatıyorsunuz. Defalarca katlayın. Küçük bir kağıt elde edene kadar. Bunu da cüzdanınızda, cebinizde, çantanızda, bir kutuda hiç fark etmez. Bunu da saklıyorsunuz. Şimdi en önemlisi olan 5-2-0, bu acil para çağrısıdır. Bu acil, ne demek acil para çağrısı? Şu anda ihtiyacınız olan para miktarının önemi olmadan bunu evrene göndermeniz, bunun karşılığında size para akışının olduğunu, oluk oluk paranın geldiğini hayal etmenizdir. 5-2-0, bunu herkes aslında bilir. Bu ritüelleri izleyen insanlar zaten bunu biliyordur. Çünkü 5-2-0 artık kalıplaşmış bir rakam. 5-2-0'a yüklediğimiz anlam şu: para bana geliyor. Para bana gelecek. Paraya acil ihtiyacım var ve o parayla ne yapmak istiyorsunuz? Örnek veriyorum, benim yapmış olduğum şu anda araba almak, alacağım arabanın miktarı, alacağım arabanın rengine kadar bunu hayal ederek evrene gönderiyorum ve evrenin bunu bana gönderdiğini hissediyorum. Ve ben bunu sürekli yapıyorum. Miktarın hiçbir önemi yok. Küçük bir miktar da olmuş olsa, büyük bir miktar da olmuş olsa alacağınız şeyi hayal ederek bunu söylerseniz muhakkak ki bu geliyor olacaktır. Gözünüzü kapatıyorsunuz. 5, 2, 0. Aslında burada rakamı söylerken beyninizin şey kodlaması gerekiyor. İşte 5, 2, 0 para, 5, 2, 0 para akımı, 5, 2, 0 para gelecek, araba alacağım, ev alacağım ya da her ne yapmak istiyorsanız gözünüzü kapatıyorsunuz. Enerjinizin bu anlamda iyi olması gerekiyor ve 5, 2, 0, 5, 2, 0, 5, 2, 0 bunun size geleceğini görüyor olacaksınız. Bir önceki iki ritüelimizde uzun vadede olabilecek bir ritüel ama 5-2-0 çok kısa vadede olabilecek bir ritüel. Mor olması şart, bunu tekrar ediyorum. Bu bolluk, bereketlik ve mülk alma ritüellerini aşağı yazıyor olacağım. Ama 5-2-0 zaten kısa olduğu için yazmama gerek yok. 5-2-0 bu acil para çağrısıdır. Mutlaka bunları yaparken mor kalem, mor bardak, mor bir aksesuar, mor başka bir şey bilmiyorum. Mor cüzdan, mor parayı çeker, nar parayı çeker, nar aksesuarlarının olabilir, hiç fark etmez. Evet, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, hatta beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın ki bir sonraki videomun içeriğini tekrardan beraber belirliyor olalım. Ben YouTube'da haftada bir aktif oluyorum ama Instagram üzerinden Mert Cücü adresi DM yoluyla ulaşabilirsiniz. 0545 790 11 91 telefon numaramdan WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz.
Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.